Küresel ölçekteki eleştirel yaklaşımlara, analizlere, değerlendirmelere bakıldığında genel olarak yapılan tespit kapitalizmin iki bin sekizde içerisine girdiği krizden hala daha çıkmayı başaramadığı ve bunun da beraberinde dünyanın görünümünü, şu anki manzarasını bir tür Birinci ve İkinci Dünya Savaşı arasındaki döneme benzettiği yönünde böyle bir genel değerlendirme var. Dolayısıyla kapitalizmin biz tarihsel olarak krizlerden kaçışını, krizlerden başka bir yere doğru sıçrama arayışını çoğu zaman savaşla taçlandırdığını biliyoruz. Yani bu söylediğim şey işte önümüzdeki bir iki sene içerisinde bir üçüncü Dünya Savaşı çıkacak anlamına gelmiyor. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum ama genel olarak bakıldığı zaman ciddi bir militarizasyonla, askerileşmeyle karşı karşıyayız küresel ölçekte. Bu da herhalde pazarların daralmasıyla ve aynı zamanda Batı hegemonyasının giderek zayıflarken işte Çin'in bir asli güç, hegemonik güç olarak tarih sahnesine artık iyiden iyiye çıkmış olmasıyla ilgili. Öte yandan Atlantik İttifakı'nın kendi içerisinde Batı dünyasında A B D ile Avrupa arasında Soğuk Savaş sonrası yepyeni bir gelişme yaşanıyor. Yani Trump yönetimi ve işte en son açıklanan Trump doktrini Batı Avrupa'yı artık çok da önemsemeyen, orada bir medeniyet krizi gören, Batı'nın Avrupa'nın artık kendi kendisini savunması gerektiğini, A B D'nin NATO'yu eskisi kadar finanse etmeyeceğini söyleyen bir yaklaşım üzerine kurulu bu yeni doktrin. Dolayısıyla orada da bir kriz var. Bütün bunları topladığımızda aslında genel olarak bir dünya hegemonik bunalımının içerisinde olduğunu söylemek mümkün kapitalist sistemin. Bu beraberinde işte dediğim gibi bir yandan örneğin militarizasyonu, askerileşmeyi getiriyor. Öte yandan Trump-vari liderlerin dünyanın farklı yerlerinde giderek daha fazla yükselişini beraberinde getiriyor. Öte yandan kapitalizmin yine küresel ölçekte yarattığı eşitsizlikler hem göç meselesini hem iklim meselesini ciddi anlamda tetikliyor. Yani örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği sistem eğer istese iklim krizini de göç krizini de dünyadaki gelir dağılımı eşitsizliğini görece düzelterek bir nebze de olsa önleyebilir. Ama bunu yapmıyorlar, bunu tercih etmiyorlar. Bu da beraberinde dediğim gibi eşitsizliğin artışı da beraberinde genel olarak dünyada sosyalist solun ve devrimci hareketlerin zayıfladığı bir konjonktüre de tekabül ettiği için daha fazla ırkçılığı, daha fazla milliyetçiliği, daha fazla askerileşmeyi beraberinde getiriyor. Dolayısıyla genel aslında bir kriz tablosu var.